Arkadaşlar merhaba, ben Misa. Şimdi Winx eşyalarım. Şöyle bir defterim. Şöyle işte suluğum Bilivix'le. Şöyle son arkadaşlık dergim. Hemen bunlara geçeyim. İşte <clears throat> böyle bir tane de kutum. Şöyle Sirenix'le. Sirenix Infinity Ocean diye bir tane lambam. Winx Club, Enchantix, Bloom, Sirenix kalemim. Şöyle gördüğünüz gibi bir kart işte, şöyle içine açıp bir şeyler yazabiliyorsunuz. Sirenix kartım. Kalem kutum. Benim kendi yaptığım Mythics değneği. Pardon. Posterim işte. Mythics posterim. Etiketlerim. Mythics. Şimdi hemen şeyimi tanıtacağım size. Dergimi tanıtacağım. Evet şöyle. Hep bazıları Mayfair School, bazıları Bloomix, bazıları Butterflix Power. Evet. Şimdi Bivix'li suluğum böyle. İşte şurada da var. Şimdi çantama geçelim. Bulmix, Bulu, Bulumix. Bulmix, Bulu, Bulumix. Desert light, find the kind of power on. Who should find us ever? İlginç magical challenge play. Oh, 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 wonder, fight, magical, when I and wings, my wings, yeah, magical city. Oh, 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 oh. Evet arkadaşlar, yine karşınızdayız. İşte bakın Stella'lı çantam. Stella Lopez Winx Club logosu. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayın. Musa Winx Club Winx Kulübü takip etmeye devam edin. Ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Fly and sand fame.